Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdiki modelimiz budur arkadaşlar. Bu model geldi bana. Ben de sizler için anlatımını yapacağım. Şimdi vereceğimiz arayı vererek işimize başlayalım. İpimi tığ battısına sabitleyip üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç sık iğnesi yaptım. üç zincir çekip hemen yandaki tığ battıda sabitledim. Bu şekilde ara noktamızı yapıyoruz. Şimdi ben motifin alt zeminini kuracağım. beş adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Birinci trabzan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Dördüncü ve beşinci. Yani iki tığ battı üzerine beş tane trabzan yaptım. Şimdi bu nokta, evet arkadaşlar, burada beş trabzanımız olunca burada on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dönüş yaptım. Bu birinci trabzan, başına bir aldım. Girdim yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü, başına bir al gir. Önce bir çek, sonra iki, sonra iki, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz trabzan olunca bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına bir alıp tekrar girip sekiz trabzan daha yapıyorum. Birinci, ikinci, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci trabzanı üç zincir çekip yuva içerisine girip kapatarak elde ediyorum aşağı inmek için. Burada beş adet zincir çekiyorum. dört ve beş. Aşağıdan bir tığ battı bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Sonra vereceğim arayı veriyorum yine üç zincir. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. dört zincir bu aradan girip kapattım. iki, üç sık iğnesi, üç zincir yandaki tığ battı da sabitledim. üç zincir başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir aradan girip kapattım. üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincir yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. Yani vereceğiniz ara ne kadarsa onu verdikten sonra yine bu alt zemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Evet arkadaşlar, renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Burası düz yüzü, tersini çeviriyorum. Başına bir alıyorum. Buradaki yapmış olduğumuz yuvamıza giriyoruz. iki çekiyorum, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir alıp girdim. iki, iki çektim. Bu birinci yuvam. üç zincir çekip başına bir alıp girdim. iki, iki çektim. İkinci yuvam. üç zincir başına bir aldım, girdim. iki, iki çektim. Üçüncü yuvam. üç zincir başına bir alıp girdim. İkişer ikişer çektim. Dördüncü. üç zincir başına bir alıp girdim. iki, iki çektim. Beşinci yuvam. beş tane yuvamı yaptım. Dönüş yapıyorum. dört zincir çekiyorum. üç ve dört. Başına iki alıyorum. Bu ilk yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki zincir çektim. Başına bir aldım. Bu araya girip ilmek alıp o iki zincir boyutunda uzattım. bir, iki, başına bir aldım, girdim, ilmek alıp uzattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmek aldım. Başına bir aldım. on üçüncü dibindeki yuvadan aldım on üçüncü ilmeğimi. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Bir zincir çektim. Başına üç kez aldım. Aynı dibindeki yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Bu çıktığım yere girdim, kapattım. Şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncuyu dibindeki yuvada sabitliyorum. Yandaki ikinci yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. dört zincir çektim. Başına iki kez alıp aynı ikinci yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki zincir çektim. Başına bir alıp bu ara boşluğa girip ilmek alıp iki zincir boyutunda uzatıyorum. iki, üç, başına al gir, ilmek al uzat. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına bir aldım. on üçüncüyü dibindeki yuvadan aldım, ikinci yuvamızdan. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim yukarı. İpin ucunu alıp kapattım. Bir zincir çektim. Başına üç kez aldım. Dibindeki yani ikinci yuvama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip çıkış yaptım. beş zincir. Buradan girip kapattım. Burayı da yine dokuz tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. onuncuyu dibindeki ikinci yuvamda sabitliyorum. Üçüncü yuvama bir sık iğnesine geçiş yapıp dört zincir çekip başına iki kez alıyorum. Bunlarda ne yapmış isem toplamda beş yuvama aynı işlemi yapıp dönüyorum.
Evet arkadaşlar, aynı işlemle beş yaprağımda yaptım. Son onuncu sık iğnemi yuva içerisine girip sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Evet. Şu iplerimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde, yapılışı ve tamamlanmış halini görüyorsunuz şimdi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.